Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yeni içeriklerle sizlerle birlikteyim. Bugün bir il, ilke imza ataraktan bir video çekiyorum. Yok satan tekne arkadaşlar. Yani tekne bir yıllık yani 2005 yıl, yılının üretimini doldurmuş vaziyette. Gelin bakalım. Yani teknenin dizaynı böyle. Çok harika, geniş, derin. <laughs> <laughs> Sahibi Yiğit Bey. Ne diyorsunuz Yiğit Bey bu işe? <laughs> Hayırlı uğurlu olsun. olsun öncelikle. Sağ olun. Ne diyorsunuz bu işe? Valla abi çok güzel bir tekne. Benim beklediğim bir oldu. Melih Bey'e söylemiştim sahibine. Evet. Abi bir fuara götürsen bu tekne yani yok satar. Yok satar. İlk yokta sattı. İlk 3 günden komple 2 günün kapattılar. Senin de öngörün dedim yok evet. satacağı. Evet yani çünkü yani ben bir müşteri olarak araştırma yaptığım zaman bu kadar geniş havuzlu olan, bu evet. kadar fazla imkan sağlayan bir tekne daha denk gelmemiştim. Evet şöyle havuzu ee, da gösterelim. Ve... 4.95 boyu var. 4.95. Bu 5.20'ye çıkıyor. E, teknede yok yok diyebilirim şu an 7-8 metre yattarında ne varsa bunda da her şey mevcut. Ocağı var, duşu var, tuvaleti var, portatif tuvaleti var kamerasının içinde. Her şeyi var. E, canlı lavabim mevcut 180 litre. Canlı, canlı var nerede? Canlı aşağıda. Şu evet. Şunu da şöyle gösterebilirim. Yani 180 litre bayağı, bayağı kendinden doldurmalı canlı lavabim mevcut. Evet. Yani. Nivaf taşçı değilim ya da tekneniz yıkabiliyorsunuz yanlarda kanalları var hmm. ön tarafta boşaltıcısı Sintine var arkada Sintine var Alttan bir Sintine gidiyor Baya baya dolu yani, paket yani Aynen öyle e ben buna invertörü de koydurdum 200 volt evet. amperde kullanacağım İçeride ısıtıcı kahvemi de yapacağım yemeğimi pişireceğim yeri gelecek konaklayacağım Vallahi gideceğim. Hani her şey var yani. Değil mi? Ya, evet. Oda Brand'a ile etrafını kapattıracağım. Ya yani bildiğiniz bir yaşam alanı. Yani aynı zamanda bir karavan. Aynı zamanda bir karavan doğru. Yani ön tarafta kabin var. Herhangi bir kötü havada önden dalga serpinti yemeyeceğim. Tabii, saklanabilirsin yani. Aynen öyle. Yani benim bütün beklentim karşılıyor. O yüzden ben bunu tercih ettim. Evet vergisi yok. Romrock'ta at çek yapacağım kolay kolay. Her şeyden önce vergisi yok ya. Aynen. Herhangi bir limana bağlı kalmayacağım. Belli bir yere bağlı kalmayacağım. Evet. Sen remote'dan at çek mi yapacaksın? Ben at çek olarak kullanacağım. O ben çok, sonra, çok, çok güzel. açılmayı planlıyorum şu an kış zamanında. Yazın sezona doğru aşağı doğru inelim. Fethiye'ye doğru inelim. Ne kadar bu? 390 bin artı KDV veriyorlardı. Ama 2025'e onu kapattılar. E, bu evet. arada ben haftalarda çalışmıyorum. Tek yeni sağlık. Teknesini başını bekliyor. Gelen arkadaşlara tanıtım yapıyorum sadece. Tanıtıyorum, yani bu anlatıyorum. Bu arada gördüğüm Anladım. en güzel teknelerden evet. biri fiyat olarak. Çok yani. yani. Ben sizin gibi düşünüp geldim. O yüzden bunu aldım. dedim yani bu tekne uyar. Fiyat performans ürünü. kapalı yeri var. var yani burada normalde bu soğuklar da mevcut. Ben koydurmadım alanı dağıtmamak için. Aynen. Kendi dolabım var. Onu da içeride kullanacağım. Çakmaklık 12 volt girişli. Işte. Yani mükemmel. Alınabilecek şu an en güzel tekne bu olduğu için ben de bunu tercih ettim Vallahi işte. en doğru şeyi tercih etmişsin ya. Evet. Kamera demek bence her şey demek. Aynen öyle. Kamera değil, lavabo iki. Tuvalet yani. Tuvaleti de mi var? Tuvaleti de var. Aşağıda e, kapının üstündeki tahta kalkıyor. Orada bir tane kasetli e, tuvalet çıkıyor. Zor zamanlarda kullanmak için birebir yani. Kapısı da kapanıyor. Açık değil. Başka markalara baktım mesela. Onlarda tuvalet var ama kapısı kapanmıyor. Yani. Kışın yani, de naylonla kapatacak bir şey yok. İşte kapatacak. Su, o da oda kapatacağım. Oda deniyor. Suvarda kapattım onu sadece. Suvardan sonra burada da oda kapanacak. Yani her şey var. Ya dediğim gibi burada yatılır da kamera gibi de Burası buradaki masa aşağı iniyor. Ya, yatak oluyor değil Burası mi? Burası yatak oluyor. Burada, burada güneşlenme olur. Tentiniz açıp güneşlenme gidiyorsanız tenti ister ön tarafa doğru ister arka tarafa doğru aldığınızda güneşlenme alanı gelmiş oluyor. Yani ya, çok güzel gezersin artık. evet, Melih Bey yani çok güzel bir sahibinden tanıtım gibi oldu bu. Evet. <laughs> ya yani Cem Bey valla çok şey vardı, çok talep vardı. Evet, bayağı, bayağı bayağı. Bayağı kişi geldi, inceledi, geldi, okundu baktı bir yok yok yani tekne Ya ilk gün ben canlı yayından şey yaptım yanına yanaşamadım <laughs> tekne ya yanına yanaşamadım Biraz önce teknenin içinde 15 kişi vardı. Tanıtımı yok mu bunun? YouTube'da iyi. bir iki tane videosu mevcut ee, onun dışında Instagram'da Bunun toplu olarak geçiyor. Online olarak geçiyor. Yani. Oradan da... Hariç, motor e, ben Suzuki hiç bir tercih ettim. Yakıtlar çok iyi, 25 lira altı altı da. Çok mantıklı işi olduğunu söylüyorum. Onu kendiniz dışarıdan temin edebilirsiniz. Ben de bunu aldım. Dışarıdan aldım. O balık bulucu. Raymer'ın yazan balık bulucu. Sen yani an... balık bulucu aldın mı? Aldım. Raymer'ın 7 HV'yi ben tercih ettim. E, Sığ ısılar için bursun kullanacağım. Şerif ısılar için de başka bir tane balık bulucu tercih ettim. <gülüyor> <gülüyor> Burada <Sadece> gülüyor> <gülüyor> çok sağ Bak, çok teşekkür ederim. Ben şey yapmıyorum ben bunu beş önce aldım, dört beş ay önce aldım. Sonra çıkmıyor. Şuraya basabilir miyim? Dolaşım var. <laughs> girmeyeyim, girmeyeyim dedim ama gireyim ya. Buyurun, bir daha seni Enes'te buluruz ancak. <laughs> Aynen öyle. Şu bekleriz. Geliriz, niye gelmiyorsun canım? Gönüllerdir olsun? Aynen öyle. Sen bunu var ya daha da güzelleştirsin. Evet. Güzel, daha da güzelleştirsin. Ya kamera çok geniş olduğu için zaten ben direkt sağ tarafını depolama olarak kullanacağım. Tabii. Sağ tabii. tarafa dolgumu koyacağım, eşyalarımı koyacağım. Evet. Ee, her yer depolamalarını. Hmm. Çoğu mesela bak şuraya da göstereyim ben size. Burada 50 litre temiz su tankı var. Yanına tüp geliyor. Onun dışında bana yine bir sürü alan kalıyor. Aa burası bayağı boşmuş. Evet. Ben oraya mutfak malzemelerimi koyacağım. Onun dışında ilave suyumu koyacağım. Evet. içme suyumu koyacağım. Sen planı yapmışsın. Evet. Şimdi peki bu tekne Bursa'ya gidecek, Bursa'dan Enes'e mi gidecek? Aynen. Orta, direkt e ben Şimdi bu tekne buradan Bursa'ya gidecek. Bir e, inverter immortal vesairesi takılacak. O da kapama brandası yapılacak. He. Ondan sonra ben Bursa'dan tekrar teslim alıp Edirne'ye götüreceğim kısmetse. Ama tam donanımlı bir şekilde Tam donanımlı bir şekilde. bu e, şey sanal çapa var. Sanal çapa da takılacak. Sanal çapa çok iyi. Onlar hiç takmadık. Yani bu şekilde gayet geniş, ferah, rahat bir tekne. Evet. Yani şöyle baktığın zaman... Tabii bakın burada depolama alanlarını çok göstermediler. E, evet göstermediler. Yani... Bakın ya burada bir sürü daha depolama alanı var geniş. Vay abi. Ve 12 220 220 amper Bütün fosfor Litium. var. Tabii. Kolay Olur. kolay bitmez. Servis hep sonra Yani 5 gündür fuarda bitmedi. Bitmedi, bitmez de. Bitmiyor. Ayrıca yukarıda güneş paneli olduğu için şu an şarj ediyor. Her Yukarıdaki para... ışıklardan şarj ediyor. Doğru, doğru. MPPT e var. Hep bitti. E Ağzı ışık aldığı zaman Enerji dönüştürdük artık. e ne kullanmışlar? Valla arkada olan şeyi... He, ne marka hani? Markasını inanın bilmiyorum, onu Melih Bey daha iyi bilir. Tamam, e, ya da şuradan görebilir miyiz? Mutlaka kolayda bir yerde olması lazım. Tabii, tabii ki. Şurada DC-DC var. Hı, hmm, DC-DC, evet. E, şurada da arka tarafa koydular içeri. Şunun yan tarafına solar güneş sistemi için. Hı, tamam olur, olur. Hemen sağında. Ha, bu araya sıkıştırmışlar. Evet, Lexron marka. Şöyle şeyi de göstereyim ben size mesela. Ee, yani diyorum, ne kadar e koydum? Ne kadar kaldığını göstereyim. Şu an mesela şarj oluyor değil mi bak? Evet. Yani her şeyi görüyorsun Evet. Yani sürpriz yok. Aynen öyle. <laughs> Çok iyi. Burada diğer şeyler falan var. Çok geniş. Bunun altı şurası depo. Evet. Yakıt tankımız. Onu da buraya geleceğim. Onu da buraya aşağıya koyacağım. Burası da bana saklama olarak tekrardan kalmış Anladım. olacak. Oradaki DC-DC ne işe yarıyor? DC-DC motor çalıştırdığı zaman, motoru çalıştırdığımız zaman akülerimizi doldurmaya yarıyor. Evet. Sıralı. Anladım. Önce servis akümü dolduruyor. Ondan Hı. sonra motor akümü, marş akümü dolduruyor. Anladım. Orada 60 Amper bir akü mevcut. İyi, çok iyi. Yani birisi motor aküsü, diğeri servis aküsü. Aynen öyle. Çok. Bir de şurada bir acil durum kapağı yapmışsınız. Oradan da direkt arka tarafa erişim sağlanıyor. E esasında depo olarak orayı da kullanırsınız. Evet, orada da yer var. Yani her alan... Değerlendirilmiş, teknenin her yeri, teknenin sadece neresinden kayıp vermişler ön tarafından kayıp vermişler benim gördüğüm, <laughs> müşteri olarak. Diğer teknelere baktığım zaman ön tarafta oturma alanları koyuyorlar, dayanma alanları koyuyorlar evet, evet. ama bunda orayı da oradan kayıp vermişler. Demişler ki biz orayı kameranın üstü yapalım. Evet. Arkada evet. bir alan yaratalım. Yaşam alanı olarak. Ki bence çok doğru bir tercih yapmışlar. Arkada evet. çok zamanımızın çoğunu biz arkada geçiriyoruz. Havuzluta geçiriyoruz. Doğru. Yani, çok fazla benim bir şeyim yok. İşim o yok açıkçası. Öyle evet. Salon çapa gelecek. Sadece şey, şuradan basamaklardan çıkıp salon çapayı açacağım. Geri kalan problem yok. Yani, çok isteyen olursa yine ayaklarını otur. Oraya oturup ayaklarını otabilirim yani. Harika yani. Evet. Ocak bekliyoruz zaten. Aynen öyle. Yani mesela şu çeşme tüteyi bile benim için çok güzel. Tabii. Ya yani diğer yatlara vesaire bakıyorum. 12 metre yatlara plastik Aynen. kullanmışlar. Onda bir plastik yok yani. Doğru. Gayet uzun ömrünü kullanabileceğimi düşünüyorum. Kullanırsın mı? Baya baya kullanırsın. Bunların hepsi parasılanmaz. Marim. Aynen öyle. Çok çok güzel yani. Şuradan mesela yürüme yolu falan var. Daha önce çekimde de şey yapmıştık. Hani çıkmak isteyen buradan yürür çıkar. Ayaklarını uzatır. Balınlar. tutar

Evet arkadaşlar böyle, böyle güzelliği sizlerle paylaşmak zorunda kaldım. Yani evet. bir ürün bu kadar satılır. Evet. Gerçekten. Ve bu kadar talep görür. Yani biraz önce bile etrafta insanlar olan vardı. Biz çekim için biraz bekledik. Araya bir şey verdik iyi oldu ne yapıyoruz? Hapmarini arayın, bakın arayın. Yani. Melih Bey var, yetkili yardımcı olursun üzere. Yani esnaf arkadaşları evet. için oradan bütün süreçlerde çok destek oldular. Evet. Yani teknenin ilk gördüğüm ondan itibaren e, yapımına kadar, bu hale gelene kadar ki bundan sonra destek olacaklarını biliyorum. Evet. Oraya kullanan müşteriler de geldi, Onlarla tanışma imkanı da oldu. Evet. E, hep çok memnun. Hem evet. tekne dengesinden olsun, kullanımından olsun, Melih Bey'in istasyonundan olsun, diğer ekip arkadaşların desteklerinden olsun. Hiç kötü bir anları olmaz, bu paylaştılar. Ne yapıyoruz? yani. Melih Bey bana gelin. Tek evet. dalma yediğiniz varsa yüzde yüz alır gidersiniz. Evet, yerleri Bursa ürünü de e, o şekilde bilgi Hoş şey. verebilirim. Tamam. Ne yapıyoruz? Kanalıma abone oluyoruz. Sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın kanalıma kalın. Tamam. Görüşmek üzere. Evet.